Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı resmi sitesinden öğrencilere duyurdu. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videoya geçelim. Videoyu da en az güzel bir elli beğeni bekliyoruz. Şimdi şunu söyleyelim. Milli Eğitim Bakanlığı e, öğrenciler için önemli bazı kitaplar oluşturmuş dijital olarak. Bunu da kendi sitesinde yayımladı. Bu sitenin linkini de aşağıya bırakacağız. Milli Eğitim Bakanlığı başta depremden etkilenen öğrenciler olmak üzere. Bu tüm öğrenciler için geçerli ama başta depremden etkilenenler olmak üzere L G S ve Y K S'ye de hazırlanan öğrenciler için sınıf rehberlik programlarını ve kariyer gelişimini desteklemek için psiko eğitim programları ve kariyer psikolojik danışmanlığı el kitabı yayımladı. Bu önemli. Ee, dediğim gibi yedinci sekizinci sınıflar, dokuzuncu onuncu sınıflar, Y K S için on ikinci sınıflar vesaire bu öğrencilerimiz için, bu öğrencilerimiz için psiko eğitim kitabı, el kitabı yayınlandı. Burada tabii ki öğrenciler bunları okuyarak en azından birazcık da olsa psikolojilerini düzeltebilirler ve bununla birlikte en azından birazcık motive olup işte Y K S için daha da çalışabilir, L G S için daha da çalışabilir. Bu kitaplar zaten çok kısa değil, yani iki üç sayfalık değil, birazcık uzun ama tabii ki okumanızda ciddi bir şekilde fayda var. Özellikle depremden etkilenen öğrenciler için psiko e, sosyal açısından, yani psiko eğitimlik açısından da önemli bir kitap olduğunu söylemek mümkün. Dediğim gibi burada üç adet kitap var. yedinci sekizinci sınıflar için e, kariyer ve gelişimi planlama psiko eğitim programı var. Okulda bireysel kariyer psikolojik danışmanlık el kitabı var. Yani üç çeşit var. Size hangisi uyuyorsa onu okuyabilirsiniz. Linki aşağıya bırakacağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.